Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Bayağı bir kutu biriktirdim. 35 tane biriktirdim arkadaşlar. Dedim ki sizlerle birlikte açalım. Böyle gösterelim arkadaşlar. Bayağı bir biriktirdim. Gösterelim böyle. Çok biriktirdim arkadaşlar. Ses de açacağım onunla. Şimdi sizle birlikte açalım. Soğan S. Buradan bir başlayalım açmaya. Dur, taktik de deneyeyim. Taktik deneyeyim. Şimdi dur dur tamam. D adam. Adam. Gir. Tamam. Girdiğine göre adam. Şimdi bir açalım böyle başlamaya. Açmaya başlayalım. Çıkmadı. Çıkmadı. Buradan böyle açalım büyük kutumuzu. Arkadaşlar soğan basıyoruz. Kutu açmaya çıkmadı. Basıyoruz. Seli 8. Colt 20. Çıkmadı. Bull 20. Seli 22. Nasıl? Ve Nita 12. El Primo 20. Poco. Hiç de indirim yok. Çıkabilir. Çıkmadı. Daha bir sürü kutu var ki. Açalım işte, ne saymaya gerek var ki. Lan çıktı. Oğlum çıktı. Aa, kankam davet etti. Yeni kanka olduk. Kanka. Adayım kutu açmaya başladım. Arkadaşlar bu benim kankam. Son böyle bir gösterelim. Ve çıkmadı.
Arkadaşlar çıkması çok yüksek değil. 20. Çıkacak. Zeki. Abi sevdim bak. Bu karakteri seviyorum. Güzel. İyi. Büyük kutu 1. Küçük savaş kutusu açıyor, çıkmadı. Şu an böyle bir kutu yapıştıralım. 45. Tamam, çıkmadı. Büyük kutu 60 para. Vermedi. Büyük neydi lan? Küçük kutu çıkmadı. Büyük kutu çıkmadı. Mega kutu çıkıyor. Ne çıkıyor? Barley. Büyük kutu çıkmıyor. Hadi bir karakter ver. Bir karakter gelecek. Ver, gelmedi. 36. Oha! Yuh! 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 Bir tane daha Surge çıktı. Oh my god! Surge! Arkadaşlar Surge çıktı. Delirdim. Yeni hesap açtım, Surge çıktı onu. Çıkma, verme. Ben istiyorum Surge'ü. Verme. Ben Surge'ü istiyordum hayatımda. Anam, Surge çıktı. Verme. Surge. Büyük kutudan verdi Surge. Barley verdi.
Tamam, Barley'e açmadım.
Ama Surge verdi.
Yuh ya.
Kaç? 6 karakter. Amanın yandan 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 oynasın ondan portadan gam gam bana bana bam bam lan gam bam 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 lan bam. Surge çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Surge çıktı. Arkadaşlar Surge. Arkadaşlar nasıl çıktı Surge? Barley, Poco, Rico, Darryl, Zeki, Surge çıktı arkadaşlar. Gizemli enderliği çıkartıyormuş. Bir se... Abi yalan mı söylüyorsun sen? Abi. Arkadaşlar bugünlük bu kadar da böyle tarz videosu istemişsiniz 30 like atın. Sizi seviyorum. Dur. Ne oluyor? Sizi seviyorum. Bye bye.